Dört haslet vardır ki kimde bulunursa buyurmuş. Ebu Hureyre Efendimiz'den bize nakil gelmiş. Peygamberimizden duymuş aleyhissalatü vesselam. Dört haslet vardır ki kimde bulunursa Allah o kimseye cehennemi haram kılar ve onu şeytandan korur. Bir şeyi isterken nefsine hakim olan, bir şeyi isterken nefsine hakim olan. Nasıl bir şey? Ha, herhangi bir şey. Nasıl bir şey istiyorsa nefsine hakim olacak. Nefsine hakim, bağırmadan, çağırmadan, kırmadan, dökmeden, yıkmadan, hakaret etmeden, iftira etmeden. İnsanoğlunun nefsini görüyor musun hocam? Yeryüzünde en doğru kul kim dese insan hep kendini söyler. Maalesef. Musa aleyhisselatu vesselam Allahu Teala Celle Celaluhu'ya Ya Rabbi, kulların içerisinde en edna, en düşük kimdir? Ya da Allahu Teala edna bir kulumu bul da getir demiş. Musa Aleyhisselam dişleri dökülmüş, tüyleri dökülmüş, derisi kırış buruş olmuş bir köpeği demiş herhalde bundan daha uyuz, zavallısı yoktur. Götüreyim demiş. Köpeği almış giderken Allahu Teala köpeğe dil vermiş. Nereye götürüyorsun beni demiş ey Allah'ın peygamberi. Allahu Teala en edna kulunu görmek istedi, seni götürüyorum demiş. Niye? Benden daha güzeli, benden daha şahı merdanı yok ki demiş falan. O da demiş o zaman seni bırakayım. Tabii bırak demiş. Edna kul istiyorsan başkasını bul götür. Musa Aleyhisselam kime gittiyse herkes kendini en üstün görmüş. Musa Aleyhisselatü Vesselam ipi boynuna geçirmiş. Ya Rabbi, benden zayıf, benden düşük, benden daha edna bir kulun yeryüzünde yokmuş. Onu da sana getirdim kendim. Kul insan kendini böyle görmeli hocam. Mülke hükmediyor, servetleri kontrol ediyor, güce hükmediyor, tasarruf kullanıyor, kendisine bey diyorlar.
Yönetici, tevazu, mütevazi yok kabul ediyorsa insan, nefsine hakim oluyorsa o kişiye cehennem ateşi haram olacak. Bir şeyi isterken nefsine hakim olan cehenneme haram. Nefsi istemediği halde güzel bir şey yapan, gece namazı kılmak gibi, hayır hasenat yapmak gibi, nefsi istemiyor. Ya nefsine zor geliyor. Özür dilemek gibi mesela. Bana hakkınızı helal edin demek gibi. Nefse zor geliyor. Özür dilerim. Bir hata yaptıysam kusura bakmayın. Ya. Bir şey isterken nefsine hakim olan, nefsi istemediği halde güzel bir şey yapan. 3. Bir şeye canı çektiğinde nefsine hakim olan. Mesela zina, mesela içki, mesela zulüm, mesela gösteriş. İnsan istiyor. Ya. İnsan nefsi istiyor. Bir şeyi istediği hırsızlık yapıyor mesela, Allah korusun hocam. Bir şeyi istiyor, nefsi çok istiyor. O nefsi istediğinde, nefsi çektiğinde nefsine hakim olan ve sonuncusu öfkelendiğinde, kızdığında öfkesine hakim olana cehennem ateşi harammış. Öfkelenince ağzına geleni söylemek. Öfkelenince. Ne kadar kötü bir haslet. Öfkelenince ağzına geleni söylemek. Çok zor bir durum. Rabbim hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Vitesten atmak diyorlar buna. Vitesten atmak. Nefsine zor geliyor. Nefsine hakim olamıyor. Öfkesine hakim olamıyor. Ya Allah korusun hocam. Gece yarılarında sabahlara kadar evet, alkol satılan ortamlarda, kadın oynatılan ortamlarda evladını, eşini sevgisiz bırakıp ya bu tür ortamlara saatler harcayan, paralar harcayan onlarca insan var. Allahu Teala hidayet nasip eylesin. Amin inşallah. Rabbim kurtarsın hocam.
Öfkelendiğinde nefsine hakim olan. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Celle Celaluhu o kimseleri övüyor. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nas. Öfkelerini yenen ve insanları affedenler Allahu Teala evet. Ellezîne yunfikûne fis-serrâi, Allah Allah. Var veriyorlar. Ve darrâi, yok gene veriyorlar. Ellezîne yunfikûne fis-serrâi ve darrâi vel kâzimînel gayza, öfkelerini yeniyorlar. Vel âfîne anin nâs, insanları affediyorlar. İşte onlar cenneti kazanıyorlar. Cennet onlara, cehennem ateşi onlara haram. Allahu Teala bize de nasip eylesin. Amin, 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 amin. Peygamberimiz devam buyuruyor. Devam buyuruyor Peygamberimiz. Dört haslet de vardır ki kimde bulunursa Allah rahmetini o kimse üzerinde yayar ve onu cennetine koyar. Rahmetini yayıyor ona. Allah Allah. Bir yoksulu barındıran, bir yoksulu barındıran. Benim çok sevdiğim bir Muhammed abi var. 4 katlı binası var. Çok zengin, çok varlıklı değil. Bu binanın kiralarından falan geçinen birisi. Bir katını kiracı çıkınca kimseye vermedi. Suriyeli bir aileye verdi. Kaç paraya verdi dersiniz? Kaç parası? Hiç paraya verdi ya. Dedi ki 2 tanesinin maaşı geliri bana yetiyor. Bir tanesini kiraya vermedi. Para kiracıyı çıkarmadı. Kiracı çıkınca dedi ki kardeşler geldiler. Onların yerleri, yurtları yok. Biz onlara arka çıkmamız lazım dedi ve kendi evini kiraya verebileceği evi evet bir Suriyeli aileye oturabildiği kadar oturması pazarlığıyla ne kadar oturacaksa hiç paraya verdi hocam. Böyle güzel insanlar da var. Kimmiş o? 4 haslet vardır ki kimde bulunursa Allahu Teala Celle Celaluhu rahmetini onun üzerine yayar ve onu cennetine koyar. Bir yoksulu barındıran.
2. Zayıfa merhamet eden. Zayıfa merhamet eden. Ya ne diyor? Atasözü değil tabi, haşa. Ne diyor? Düşen birini görürsen bir tekmede sen vur, zalim ol. Ya Allah korusun. Bir yoksulu barındıran, zayıfa merhamet eden, emri altındakilere yumuşak davranan, emri altındakilere yumuşak davranan, merhametli ve anne babaya ihsanda bulunan, anne babasına ikram eden, ihsanda bulunan kurtuldu hocam. Allahu Teala rahmetini onların üzerine yayıyor ve onları cennetine koyuyor. Bir fakiri barındıran, zayıfa merhamet eden, fakir barındıran, evinde barındırması şart değil ki, değil mi? Hizmet eden, fakir bakan, fakiri arayan, koruyan, ne güzel. Türkiye'mizde bununla ilgili dernekler kurup hizmetler ulaştırıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Bir fakiri barındıran, bir zayıf gördüğü birine merhamet eden, zayıfa merhamet eden çok önemli. Üçüncü madde. Çok. Emri altındakilere yumuşak davranan. Öyle bir idareci, emri altındakilere yumuşak davranan. Dördüncüsü de anne babaya ihsanda bulunan, ikram edene Allahu Teala rahmetini yayıp onları cennetine koyacak. Rabbim bize de nasip eylesin.